Merhabalar. 80 günlük kendime damızlık olarak ayırdım. 2+2 beyaz ayam ketavalar. Gülen horoz diye tabir ediliyor. Endonezya'nın Java adasından dünyaya yayılmış bir orman tavuğu türü. Güzel bir terapi yapıyorlar insana. Yetişkinlerin profilimde videoları var, izleyebilirsiniz. Çok güzel gülüyorlar. Bu şekilde takımları oluşturmaya başladım. Horozlardan birisini yedek yapacağım. Diğeri asil olacak. Her zaman yedekli yapmayı seviyorum. Çünkü herhangi bir aksilik durumunda yedeği devreye sokuyorum. Daha sonra istediğiniz şartlarda damızlık bulamayabiliyorsunuz. Bir de nadide olduğu için bunlar koleksiyonluk hayvanlar. Bulmak imkansıza yakın. Türkiye'de birkaç arkadaşta olduğunu gördüm. Onlar da lakin bu şekilde beyaz görmedim. Bunlar bana nasip oldu. Ben de 6. kuşak olarak devam ettiriyorum. 5 yıl oldu. Tekli çiftli aşılarını defalarca yaptım. Takriben 3,5-4 aylıkken ufak ufak ötmeye başlıyorlar. Aylar ilerledikçe de 9. ayda ve 10. ayda tam anlamıyla 5-6 saniye kahkaha atarak gülüyorlar. Özen gösteriyorum, özenle bakıyorum, seçiyorum. Hiçbir zaman her yumurtadan çıkan civciv damızlık olmuyor. Eleyerek, seçerek, standartlara uygunluklarına göre, fiziki yapılarına göre, sağlıklarına göre her zaman en güzelini ayırmak zorundasınız doğal yaşamdaki gibi. Onların da altından kendileri gibi yavrular alabilmek için. Burada ilk bakışta iri olan horoz görünüyor damızlık adayı. Ama lakin ben diğerinin duruş yapısını daha çok beğeniyorum. Diğerini çelimsiz gibi görüneni yapacağım. Çünkü onun fiziki şartları daha çok hoşuma gidiyor. Duruşu, kuyruk, kanat tutuşu, ibi vesaire bir sürü özellikleri var. Bunlara özen göstermeye çalışıyorum. Hepimize iyi üretimler diliyorum.